Günaydın. Bizi izleyen, izlemeyen herkese günaydın diyoruz ve kandilinizi kutluyoruz. Hayırlı kandillerimiz olsun, isteklerimiz gerçekleşsin. İnşallah güzel bir iki bin yirmi beş yılı olsun diyoruz herkese. Hava güneşli, çok güzel. Ha, mama koymuştuk. Bak ne kadar güzel. Kedicik mama yiyor da. İyi iyi, sevindim. Ay ne güzel, ne güzel. Afiyet olsun sana yavrum, afiyet olsun. İnşallah hayvana bu şimdi saldırmaz. Ben bunu anlayamadım zaten. Enteresan. Gel kedicik, gel yavrum, gel, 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 ye. Gel mamanı ye. Gel yavrum. Hadi gidelim biz o mamasını yesin. Gel. Gel anneciğim. Anneciğim gel. BulMy. BulMy. Haydi. Kediş. Dur, bekle beni. Kedicik. Hadi mamanı ye yavrum sen. Hadi mamanı ye yavrum. Ah. Hayvan öyle bir iştahla yiyordu ki bunu görünce. Neyse, oralarda tekrardan gider. Ben eskiden genç, yani genç kızken diyeyim şöyle, e, görürdüm böyle bayanları ceplerinden veya işte çantalarından mama çıkarırlardı. Ondan sonra o mamaları böyle kenar köşeye koyarlardı. Tabii o zaman insan fark edemiyor, ne bileyim ben. E, bilmiyoruz mu diyeyim artık. Neyin nesidir onu da anlamış değiliz ya. İşte ne olduğunu derdim, hani niye yapıyorlar? Aa, şimdi anlıyorum neden yapıyorlar. Ne kadar duyarlı insanlarmış. İnsan, e, bunu görünce anlıyor. Şimdi şöyle, ben evlendim. İşte, e, bir oğlum oldu ama tabii çalıştığımız dönemler olduğu için genelde annemde kalıyordu. Biz bu sefer böyle dedik ki gel böyle böyle gel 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 şu çiçeklerin güzelliğine bakın. Ay maşallah. Hayır gel yürü. Ondan sonra civciv alalım dedik. Çocuk da dedik sever dedik. O zaman evimiz altıncı katta.
Balkonda işte besliyoruz falan, tabii bilmiyoruz. O zaman ben o kadar şeyim ki, eee, böyle onları yıkıyorum küvette, e, fönle kurutuyorum. Bana diyorlardı ki ya bunlarla uğraşacağına, e, sen işte şey yap, ne derler ona, bir bebek daha dünyaya getir. Sonra bizde diyenler de başladılar yapmaya. Bir de öyle bir şey geçirdik, e, gündem geçirdik. İlk dediğim gibi civcivden başladı hadise. Sonra olaylar farklı yönlere gitti. Eee, kedi aldık. Kediler başka oldu. Derken bir oldu, birken iki, iki iken üç, hiçbirini sokağa atamıyorsun. Yani kısırlaştırıyoruz ama eşim sokaktan buluyor, getiriyor. E, işte karda kışta sokakta kalmasın diye kutular yapıyor, şey yapıyor. Böyle böyle derken kızım da köpek. E, kızım evlendi gitti. BulMy bana kaldı yadigar hediyesi kızımın. İşte biz de onunla birlikte böyle alıştık. Gayet güzel bir şekilde geziniyoruz. Bana işte arkadaş oluyor diyelim. Bu bir şeyler yaptı. Dolayısıyla ben onları toplamak zorundayım. Daha fazla tutamıyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Tekrar ediyorum. Kandiliniz mübarek olsun. Sevgiler.